Sporcu sakatlanmalarını nasıl önleyebiliriz? Eğer meydana gelmişse böyle bir durumda neler yapabiliriz? Videomuzda. Eğer bir spora başlamak niyetindeyseniz bir egzersiz salonu, fitness veyahut da halı sahaya gideceksiniz. Kas esnekliğiniz, gücünüz, kondisyonunuz yerinde olmalı. Bir spora başlamadan önce ısınma hareketlerini muhakkak yapmalısınız. Özellikle pandemi dönemindeki gibi hareketsiz bir yaşam tarzına sahipsiniz ve bir spora başlayacaksınız. O dönemlerde muhakkak öncelikle ısınma hareketleri ve kasların bu spor için uygun mu? Bunlar hakkında yeterli bilgi sahibi olmalı ve esnekliği sağlamalısınız. Mesela arada bir halı sahaya gidiyorsunuz. Özellikle sert zeminde yapılan sporlar ayağa, dize binen yükü artırır, bağları zorlar. Ya da senede bir kere kayağa gidiyorsunuz. Elbette eklemler risk altında olacaktır. İdmansız kaslar, sonra eklemlere binen yükler, Allah korusun ani bir düşme daha büyük problemlere sebep olabilir. Son zamanlarda menüsküs, omuzdaki lif yırtılmaları, dizlerdeki bağlardaki zorlanmalar, ayakla ilgili sıkıntıları çok sık görüyoruz. Bunların önüne geçmek için elbette esneklik, kondisyon önemli ama beslenme, uyku, yaşam tarzı da önemli. Böyle bir yaralanmayla karşılaştığınız zaman değişik tedavi yolları var. Fizik tedavi rehabilitasyon programları, bölgesel enjeksiyonlar, mezoterapi, ozon oksijen tedavisi, P R P, plazma tedavisi, kök hücre tedavileri bunların başında geliyor. Yeter ki başarılı bir tedavi için öncelikle teşhis doğru tespit edilsin ve zamanında tedavi başlansın. Şifa olsun.